bin dokuz yüz seksen dörtte Philadelphia Deneyi hakkında aynı adı taşıyan Philadelphia Deneyi ile harika, unutulmaz bir B filmi, yani düşük bütçeli film çekildi. bin dokuz yüz seksen sekizde Al Bielek adında elli yaşındaki bir adam filmi izlediğinde ezici bir dejavu hissi yaşadığını iddia etti. New Age terapilerini ve uygulamalarını kullanan Bielek, sadece Philadelphia Deneyi ile değil, aynı zamanda Montauk Projesi'ne de katıldığını ve bu iki projenin birbiriyle bağlantılı olduğunu söylüyor. Montauk Projesi gelecek videomuzun konusu olacaktır. Bielek, programın gizliliğini korumak için C I A'in M K Ultra teknikleriyle hafızasının silindiğini öne sürdü ve gerçek adının Edward Cameron olduğunu, o ve kardeşi Duncan Cameron'ın bin dokuz yüz kırk üçte Eldridge'de yirmili yaşlarında mürettebat üyesi olduğunu iddia etti. Bielek hikayesini bin dokuz yüz doksan yılında Mutual U F O Network konferansında izleyicilere anlattı ve sadece Philadelphia deneyinin gerçek olduğunu değil, aynı zamanda o ve kardeşinin olay olduğunda gemide olduğunu söyledi. Nikola Tesla'dan başka kimsenin Eldridge'in uzay zaman patlamasına neden olan ekipman geliştirmediğini ve hatta on iki Ağustos bin dokuz yüz seksen üçte Montauk kampının ortasına iki kardeşi düşüren gelecek için bir solucan deliği açtığını söyledi. Bu noktada Bielek'in hikayesi o kadar kafa karıştırıcı ve kendini yüceltiyor ki gerçekten bu kayda değer bir şey değil gibi duruyor ama bunun özü o ve kardeşinin Philadelphia'daki elektromanyetik araştırmalardan kaynaklanan Montauk projesine katılmasıdır. Bielek bin dokuz yüz yetmişlerde Preston Nichols ile arkadaş olduğunu ve tüm projenin merkezi bir parçası olan ve iddia edilen araştırmanın özellikleri hakkında bir fikir veren bir düşünce okuyucu olan Montauk sandalyesini birlikte geliştirdiğini iddia ediyor. Efsaneye göre bin dokuz yüz kırk üçte A B D donanması Philadelphia limanında gizli deneyler yaptı. Bu deneyler bir deniz gemisini görünmez hale getirerek Einstein'ın Birleşik Alan teorisini uygulamaya koymaya amaçladı. Komplo teorisyenleri Philadelphia deneyinin varlığını tartışırken, bilimsel gizliden kurtulan bir şüpheli olan Al Bielek, donanmanın amacının tamamen farklı olduğunu iddia etti. Bielek'e göre Philadelphia deneyinin asıl amacı görünmezlik değil, zaman yolculuğuydu.
bin dokuz yüz doksan yılında Bielek, geleceğin iki ayrı döneminde zaman geçirdiğini ve daha sonra günümüze geri döndüğünü ve hikayesini anlattığını söyledi. Ve bu kesinlikle yüzde yüz sahte olmayan zaman yolcusunun fantastik açıklamalarının sadece başlangıcıydı. Al göreve çağrıldığında Nazilere karşı savaşmak için donanmaya katılmak zorunda kaldı. Burada ilk zaman yolculuğuna çıktı. Bielek'e göre bin dokuz yüz kırk üçte U S S Eldridge'de görev yapan düşük rütbeli bir deniz subayıydı. iki bin yüz otuz yediye atlama. Daha sonraki yıllarda Eldridge, Philadelphia deneyine ev sahipliği yaptığı iddiasıyla ünlendi. Bir gün, daha doğrusu on üç Ağustos bin dokuz yüz kırk üçte Bielek ve kardeşi gemide bazı garip olaylara maruz kaldılar. iki bin yüz otuz yediye gönderildiler. iki bin yüz otuz yedi yılında Bielek, radyasyon yaralanmaları için titreşim ve ışığa dayanan çok gelişmiş bir dizi tedavi yöntemiyle tedavi edildi. Buna ek olarak hastanedeki tek eğlence, tüm dünyadaki tek televizyon seçeneği olan eğitim ve haber programlarından oluşuyordu. Bielek iki bin yüz otuz yediye indiğinde coğrafi değişimlerin dünyayı değiştirdiğini keşfetti. Tüm kıtaların kıyıları dramatik bir şekilde değişti. Florida, Panhandle hariç ortadan kayboldu. Bütün denizler bir tek denizdi. Atlanta, Atlantik'ten üç mil uzaktaydı. iki bin yüz otuz yedide Bielek, Amerika Birleşik Devletleri'nin altyapısının tamamen tahrip edildiğini söyledi. Merkezi hükümet geçmişte kaldı. Hem Kanada hem de A B D ortadan kayboldu ve bir tür yerel sıkı yönetim ile yönetildi. Bielek'e göre Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa, Çin ve Rusya'nın ortak tehdidini önlemek için iki bin beş civarında bir araya geldi. Ortaya çıkan savaş milyarlarca insanı öldürdü. Dünyanın toplam nüfusu sadece üç yüz milyon olacak. Dünya hükümetleri mahvedilmiş görünüyor. Oradan da iki bin yedi yüz kırk dokuz yılına gönderildiğini söylüyor. Orada kardeşini almak için iki bin yüz otuz yediye geri dönmeden önce iki yıl kaldı. iki bin yedi yüz kırk dokuzda dünya, mobil, yüzen şehirleri inşa etmek için bir teknolojiyi uyarladı. Depremler çok fazla artmıştı. Herhangi bir hükümet yoktu. Her şey telepatik olarak çalışan sentetik zeka bilgisayar sistemi tarafından yönetildi.
Bielek, iki bin yedi yüz kırk dokuzda savaş olmadığını, çünkü ona göre savaşların neredeyse imkansız olduğunu belirtti. Askeri ya da asker, donanma ya da hava kuvvetleri yoktu. Bu yüzden ülkeler arasında herhangi bir çatışma da yoktu. Bielek, iki bin yedi yüz kırk dokuzda kimsenin paraya ihtiyacı olmadığını söyledi. Herkesin istediği ve istediği her şeyi satın almasına izin veren kendi kredileri vardı. Tüm bu anlatılanlar bin dokuz yüz kırk dokuz yılında yayınlanan George Orwell'in bin dokuz yüz seksen dört romanına benziyor. Bu konulara ilgi duyanlara şiddetle tavsiye ederim. Bielek, arkadaşını almak için iki bin yedi yüz kırk dokuzdan iki bin yüz otuz yediye geri gönderilir. Oradan ikisi bin dokuz yüz seksen dörde çıkar. Burada Doktor John von Neumann ile tanışırlar. O da iki adamı orijinal zamanlarına geri dönmeye ikna eder. Şayet bin dokuz yüz kırk üçte kaybolurlarsa Philadelphia deneyi önlenebilirdi. İki adam kabul etti. Geri dönüp işe koyuldular. Donanmada kaldıktan sonra Bielek elektromanyetik alanda eğitimini tamamladı. Ancak kısa bir süre sonra elektrik işlerinde büyüleyen genç adam yetkililerin güvenini kazandı ve çeşitli askeri girişimcilere gönderildi. Ona A B D ordusunun yabancı teknolojilerin uyarlanmasında ve psişik operasyonlarla ilgili araştırmaların yönlendirilmesinde aktif olarak yer verildiği açıklandı. Kısa bir süre sonra Bielek, Montauk Projesi tarafından işe alındı. Bielek Kaliforniya'da çalışsa da Montauk Projesi için önemi o kadar büyüktü ki yer altında çalışan gizli yüksek hızlı tren ağına tanık oldu. Gündüzleri normal işini yaptı, geceleri de hükümet adına Montauk Projesi'nde çalıştı. Zaman tüneli mükemmelleştirildikten sonra elbette ileri geri ışınlanabilirdi. bin dokuz yüz yetmişlerde Bielek, Montauk'ta çalışan medyumlar için program direktörü olarak görev yaptı. Bu kapasitede Bielek proje üzerinde önemli bir kontrol uyguladı ve hatta bazı birinci sınıf iş gezileri aldı. Bielek birkaç kez Mars'a gitti. Milattan önce yüz binlerde ekiplerle bir araştırma istasyonuna, diğer gezegenlere, kutuları açık ve karanlık enerjiyle doldurmak için yaptığı diğer birkaç geziyi ve altı bin otuz yedi yılını hatırlıyor.
Bielek olağanüstü maceralarını halka açtıktan sonra ne yazık ki hükümet tarafından reddedildi. Ona deli kok dediler. Yaptığı bu zor iş için hiçbir zaman onurlandırmadılar. Sadece konuşmasına izin verdiler. Çünkü onun kimsenin ciddiye almayacağını düşünüyorlardı. Çılgın yaşlı bir koktu. Aynı zamanda gerçek adının Edward Cameron olduğuna ve yüz yıldan fazla bir süredir yaşadığına inanıyordu. Bielek, zaman yolculuğu deneyimlerinin onu bu zaman çizgisine dahil ettiği için hala yaşadığına veya susturulmadığına inanıyor. Bugün burada olmak, diğer şeylerin yanı sıra, önceki zaman yolculuğu deneylerinden ürettikleri etkileri dengelemeye hizmet ediyor. Öyle oldu ki, Bielek'in bin dokuz yüz kırk üçte maruz kaldığı zaman yolculuğu, U S S Eldridge'de görev yapan birkaç denizcinin zaman içinde atıldığı bir film olan bin dokuz yüz seksen dört Philadelphia Deneyi'nin inşasına çok benziyor. Bielek'in hikayesi o zamandan beri bu filmin hikayesinden önemli ölçüde farklı olsa da, ilham alır almaz arka plan hikayesini somutlaştırmak için yaklaşık altı yılı vardı. Al Bielek'in bin dokuz yüz doksan itirafından bu yana geçen yıllar boyunca komplo teorisyenleri topluluğu olayların iddia edilen versiyonundan etkilendi. Tabii ki hikayesi eleştirilere maruz kaldı. Örneğin bir site, Bielek'in Philadelphia deneyiyle hiçbir ilgisi olmadığını kanıtlamak için sayısız saat harcadı. Bielek'in hikayesini ortaya çıkaran site, Philadelphia deneyinin varlığını çürütmüyor, sadece Bielek'in tüm konuşma tarihinin kapsamlı bir satır satır incelemesinin bunun bir parçası olmadığını kanıtlamak için gerekli olduğunu belirtiyor. Çünkü Bielek'in hikayesi çok tutarsızlıklar gösteriyordu. Al Bielek on Ekim iki bin on birde Guadalajara'da, Meksika'da öldü. Al seksen dört yaşındaydı ve Guadalajara'daki yerli bir mezarlığa gömüldü. Al Bielek'in doğum belgesi otuz bir Mart bin dokuz yüz yirmi yedi tarihli. Ancak bu tarihte doğup doğmadığı, oğlun hikayesinden ne kadarına inanmak istediğinize bağlıdır. Her zaman gerçek kimliğinin bir donanma subayının oğlu Edward Cameron olduğunu ve Aralık bin dokuz yüz yirmi yedide Kaliforniya'da dokuz aylık bir bebeğin zamanında geri döndüğünü ve ebeveynleri yani Arthur E. ve Albertina Bielek tarafından Al Bielek olarak yetiştirildi.